Bu videonun sponsoru G G Drop. Ekranda gördüğün bahar kasalarından açarak tokenler elde edebilir ve bunları yeni kasa açmak için kullanabilirsin. Kazandığın eşyaları daha iyileriyle değiştirebileceğin bir yükseltme modu da mevcut. Multi kasalar bölümünde de birçok seçenek bulunuyor. Bakiye yüklerken ekranda gördüğün kodu kullanarak yüzde on beş daha fazla bakiye kazanabilirsin.
Gelen smoke'la beraber buradan oynamak isteyecek. Yalnız Mayer canı hala az, peeklemelerine devam ediyor. Gelen flash çok fazla etkili olmadığını söyleyelim. Paz yakalandı. Yalnız ikinci flash oldukça etkili. Birçok Wildcats oyuncusu buraya doğru sıkıştı. Şimdi site'a doğru girişlerini gerçekleştiriyor. Engin yakın mesafede tespit edildi. Mayer site'da zıplıyor. Bu bir hataya dönüştü. İki kişilik bir entry. Bir plant de gelecek. Dagi'den çıkan bir kill var post plant'te. Yalnız Sensei Gandalf tarafında işleri değiştirmek.
Yani dört ve iki tabii ki bir hamle beklemeye devam ediyorlar ama Sensei yakına girdi.
Sensei.
Fola Colors ama o smoke'da alırken hücumun yönünü değiştirmek çalışılacak.
Vermeye çalışacak
Orada Mayer'den çıkan bir entry var.
Oo.
Yardım gelmeyecek buraya.
İyi bir hızlı bir
Logic Man iki kill çıkarmak zorunda. İlkini çıkardı. İyi bir spray transfer. üç gelir mi diye bakıyorum ama yardım alamadı orada. Şimdi Paz kapı tarafında yarım kalan işi tamamladı. Sensei'yi düşürdü bu esnada Boss. Yakında bir oyuncunun varlığından haberdar. Eliyle bir nade bıraktı, hemen geçmeye çalıştı. Paz'ın az bir canı var. Yani burada bir ve bir düello kabul etmemeli ama üstüne oynayacak gibi şimdi Boss. Sağını kontrol edecek. Üzerine geldi. Ve şimdi diğer oyuncunun tünelde olduğunu bildiği için koşmak isteyebilir. Ama burayı düelloya girmeyi tercih etti ve Boss.
Oo, yok artık.
Bu arada B'ye dur, oyun sergileniyor. Çok güzel bir headshot Paz'dan girişe doğru. Boss düştü. Adam avantajı iyice perçinlenirken Logic peek almak istedi. Ve şimdi Follow mid'den gelecek. Double door'da çok yakın bir oyuncu daha var ama Mayer o timingi çok kötü. Çok kötü onun adına. Çift A P var bu arada. Logic Man Boost'ta harika bir vuruş.
Üzerinde onu bekleyen bir isim var. Paz iyi bir cross'a sahip. Dagi'ye vurdu ve spray'ine devam ediyor. Fola'ya da oldukça güzel bir spray. Engin peekleyecek. Quick share çok kötü bir timing.
Ekonomik hasar bırakabilecek mi? Aşağı atladı. Logic Man long tarafında.
Çok çok rahat.
Nerede olduğu biliniyor. Yanıcı da geldi Engin. Çıkabilecek mi gerçekten? Çıkabildi. Paz'dan da iyi bir yardım aldı. Paz bu zıplama seslerini alıyor ve pozisyon almaya çalışırken kaybedildi oradaki düello. Mid tarafında yine Logic'ten bir tane daha kill var. Dagi bir şekilde Paz'ı bulmuş bu arada C T'ye atladıktan sonra. Ama cat geçişini Sensei kontrol ediyor. Dagi sıkıştı. Yapabileceği hiçbir şey yok. Logic üzerine geldi ve rounddaki ikinci killini alarak.
Oo.
Oy, Colors yine bir Deagle başlangıcı. Kör olmasına rağmen harika bir...
Vay vay. Bekliyor zannediyorum City'deki oyuncular. Mayer desteği almadan kill almayı başarmış. Sensei'den de çıkan bir kill. Sensei yalnız bir hayli hasar alıyor burada. Ancak alana sahip çıkması durumunda Boss tarafından yakalanabilir ama Mayer çok...
Mid'e doğru bir reaksiyon gösteriyor ama Quick Share oradan henüz geçemedi. Canıyla da ödeyebilirdi. yirmi saniye. Hemen window altına doğru bir yanıcı. Nade'ini de bırakıyor oraya doğru. Yukarıdan bir tane flash. Bir türlü düşüremedi ama sıkacak.
Ama sen
Orada muhtemelen bir timing oldu. Silahın ucunu görüyor Dagi. Çok rahat bir kill. One tap'ini gönderdi. Yerden hemen A P'yi alıyor. Diğer oyuncu bu kadar yakında beklemeyebilir Dagi.
Oo yani.
Bu da büyük bir hata. Yani tek başına muhtemelen o infoyu aldı.
Evet evet evet.
Diğer oyuncu hemen mid'e çekildi düşüncesi vardı ama Quick Share'da düelloyu kaybetti Paz'a.
Paz bu arada Colors'ı yakalamış. Mayer de C dördün kontrolünü rahatlıkla alıyor. Fola tek başına kaldı bir anda. kırk beş saniye. O da Logic'in cross.
Çok iyi bir konuma yerleşmiş. Cross'una çıkacak. Birçok oyuncu birden var. Logic Man tek mermiyle iki kişi birden bulmayı başarıyor.
Oo, çok iyi iş. Of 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 of.
Bir benzerini de Paz top mid'de yaptı. İki mermiyle dört adam öldürdü Sangal bu round içerisinde. Quickshare yaklaşacak buraya doğru. Logic Man daha fazla hayatta kalamıyor. Paz'ın desteği devam ediyor alt tünele. Quickshare'in yeri belli oldu. Paz müsaade etmiyor.
Bir, bir türlü belli olmuyor. Dagi çok
Oo. Çok iyi bir nade. O tarafına bir yakın flash ama Engin yalnız peeklemeye devam ediyor.
Belli etti.
Önündeki smoke ona bir yardımcı olacak. Gelen flash etkili ama bir anti flash kullanıldı. Quickshare Mayer'ı yakalamış. Sensei bir kill almayı başarıyor. Headshot angle'da Follow'dan hata yok. Logic Man de geldi smoke'ların arasından deneme yapacak. Durum ikiye iki. Logic Man oradan çıkmak isteyince çok güzel bir headshot'la karşılaştı ve son kalan isim artık Paz.
Oo.
Bir bir ve iki oynamak zorunda. Colors adına kötü bir timing olabilir Paz.
Şu anda fastPay Wildcats'in kazanması çok zor gibi gözüküyor.
O timing.
İlk düellolara bakıyor. Life Smoke arkasından iki tane kill.
Oy oy oy.
Boss da Sensei'yi düşürmüş. Arkadan gelecek ama bir timing olabilir ve evet. Quickshare Paz'ı da vurdu. Sangal tarafında da giden bir entry geldi.
Logic de düştü.
Oo. Mayer ilkini vurdu ama fazlasını istedi Mayer. Biraz daha açığa çıkmak istedi. Side'a doğru düşen bir yanıcı var şimdi. Ve o smoke'tan Boss koşmaya başladı. Engin'i bir türlü bulamadı ama geliyor şimdi, reload atıyor. Smoke'tan arkasından bir oyuncu daha gelmeden önce Boss Paz'ı da yakaladı. Logic Man kalan son isim. O da short önünde. Smoke'un hemen arkasında bir oyuncu olduğunun farkında. Logic bire üçe getirdi oyunu. Flashlarla yine çıkılıyor. Engin tek başına yakalandı. Burayı tam olarak alamadılar ve mid tarafında da erken düşürülen bir Paz var.
O yarı yolda yakalanacak.
Of of of. C T tarafında Mayer de düşürüldü. Üzerine Sensei on beş cana kadar düşürüldü. Sensei kör oldu. Alt tünelden Logic gelmeye çalışacak, bir karbon var orada ama kill yok.
Bu arada Dagi Logic Man tarafından yakalanıyor. Durum ikiye dört. Sangal adına hala kazanımız çok zor. Yalnız Logic Man ediyor.
Kalmaya devam çok güzel.
Goose tarafında I'm Your Boss hala hayatta. İyi bir pick. İkili bir pick. I'm Your Boss ve
Erken bir kontrol var. Fola Cat'e doğru geldi. Sensei ile birebir düello. Girme fırsatında bulundu. İkinci kill de gelecek gibi. Arkasında takım arkadaşı da var. Üçlü bir oyuna dönüştü ve C dört kontrolünü hızlı bir şekilde fastPay Wildcats elinde bulundururken oraya doğru agresif bir baskı. Tek başına kaldı o tarafta Engin. Temizlemeye başlıyor. Quickshare'i de bulabilir. ikiye üç durum ama her an durum Sangal lehine gelişebilir. Mid'den şimdi bir destek var alt tünelden ve harika bir one otuz hasar bıraktı Sensei'ye.
Of. Evet, çok da fazla değil.
Şimdi Logic üzerine çıkmaya çalışacak. C T'de de bir boost var. Oraya doğru spam geldi. Sensei side üzerine çıktı. Çok rahat gözüktü orada gerçekten. Paz da short'tan gelince Var.
Comeback.
Onu söyleyebiliriz. Long'a hızlı bir giriş var. Onu söyleyelim. Üçlü bir oyuna karşılık iki tane kill çıktı ama toplamda dört tane kill çıkacak Engin'in bu killiyle birlikte.
Vay vay vay. Engin.
Mid'de kalan son oyuncu Dagi. Gitmeleri için hiçbir neden yok ama gitmeyi tercih ettiler. Sensei silahın ucunu zaten.
Çıkacak. Sangal takımı iki smoke birden yalnız. Hiç fena değil ama Dagi ona rağmen full smoke bir kill buldu. Sensei de yarı cana indiriyor ama pit tarafında yakalanan bir Colors var. Bir flash desteğiyle beraber Dagi ve quick share denemelerine devam ediyor. Smoke round'u al- aldı adeta bu. Engin de full smoke bir kill çıkarabilmeyi başarıyor. Ve durum üç, dörde üç. Sangal hala avantajlı. Dagi onun üzerine bir molotov gelince çıkmak zorunda kaldı.
Of of of.
Bu da erken safhada kaybediliyor derken I'm Your Boss hemen short'a yerleşen pazı bulmayı başardı. ikiye üç onun orada olduğundan haberdarlar. Henüz geçmediğini de biliyorlar. Engin şimdi gördü onu. İyi bir nade gönderiyor ona doğru. I'm Your Boss on dört cana kadar düştü.
Oo, çok iyi ne.
Ve Fola'nın desteği yalnız Engin'den bir one tap.
Of. Bakalım iş yapar mı?
Engin.
Böceğe doğru çok güzel bir vuruş.
Hoş. Biraz daha kalabalık bir B görüyorum yalnız Sensei.
Colors. Oo.
Dagi'yi bulmayı başardı. Gelen flash arkasında önemli bir Fola var. Paz ona karşı çok dikkatli. Oyuncu avantajı bir anda Sangal'a geç. Boss.
Evet, yani bir tane kill çıkar mı diye baktım silah kaçırmak amacıyla ama o da gelmedi Quick Share'den.
Of. Etkileniyor. Kaçmak zorunda. İstenilen kontrol alınamadı ama B tarafında bu kontrol sağlanmaya çalışılıyor. Bir trade var. Yalnız ikiye iki bir takas. Sanki biraz daha Wildcats'in istediği bir senaryo gibi gözüktü. Boss yaklaştı buraya. Ondan da çıkan bir kill'le beraber oyuncu avantajı artık tamamen Wildcats lehine.
Oo.
Şimdi iki kişilik bir long hücumu denenecek, bir flash çıktı. Eli havada olan Dagi. Körü biter.
Evet, burayı bitmez.
Dikkatli bir şekilde izlemeye devam ediyor. Engin bir A W P oyuncusu değil. Şansını denedi. Ancak
Üçlü bir oyun olacak. Ya bu geçilmesi çok zor bir engel. Flashladılar bu arada. Peek almak istedi ama entry'yi alan taraf fastPay Wildcats kolundan vurdu Mayer'i. Rampadan geçmeye çalışıyor bir oyuncu. Ya Dagi adına iki tane kill, bir tane kill ama çok fazla hasar var. Colors yine short açısını izlemeye devam ederken side önünde boss yaşamaya devam ediyor. Paz'dan harika oyuncu var.
Oy. Bir
Yalnız Colors peek almak istedi.
Hiç gerek yoktu buna.
Dediğin gibi hiç gerek yok. Hiç gerek yoktu. Orada geçmeye çalışırken canları sıkılabilir. Çok yakına girdi bir oyuncu. Bozdular hemen boss'u. Quick Share'i açıkta yakaladı. fastPay Wildcats'in tabancayı almasıyla birlikte
İste, istiyor olabilir. Bu yüzden flash'ın eline aldı. Yalnız birebir bir takas.
geçti Paz ve Headshot Angle'da Paz'ın en sevdiği açılar bunlar.
Oo, wow, wow, wow.
Yukarıdan bir de flash yollayacak. Side arkasında hala bir oyuncu var Quick Share ile havada. Jen'e doğru girecek. Kafa gözüküyor ve Engin. Zor da olsa bulmayı başardı o kafayı. Dagi bu arada smoke çare ne olmalı?
Çok doğru bir dizilim olduğunu düşünmüyorum ben.
T-Spawn tarafına giden bir oyuncu var ve Xbox önünde pas tek başına, arkasında sağında bir oyuncu var.
Oo.
Colors harika bir headshot. Harita kontrolünü belki yitirdi Sangal ama side'ı da alacaklar.
Burada ekstra bir oyuncu kaybetmemek onların en temel ihtiyacı, en temel amacı. Üzerine Boss çok önde yakalandı ve Fola ekstra vuran o oldu.
Oo, yani.
Yalnız Mayer iyi bir spray, iyi bir takas yine Quickshare'dan bu sefer. Site'de biraz sıkıştılar. Öne çıkmak zorunda kaldı. Short'ta olduğunu biliyorlar ve Sensei'den iyi bir vuruş.
Çok iyi reaksiyon.
Quickshare şimdi tek başına yeri biliniyor. Atışını kaçırdı Sensei. Üzerine oynamaya devam ediyor yalnız Sensei. Bire bire geldi oyun. Onun da takasını geldi. Engin aldı.
Yani olmaz.
Yani
Gerçekten olmaz. Ve short üzerinde Engin.
Oo, çok dikkatsiz.
Evet, hiç bakmadılar buraya. Dagi yakalanıyor. Amir Boss A P S'yle bakacak buraya. Sensei bir kill de o buldu. Fola şimdi bakacak buraya ama Sensei atışını kaçırıyor. Hemen bir destek var. Fola bir kill çıkarabildi buradan. Boss'tan da çıkan bir kill var. Durum dörde bire geldi.
Vay canına.
Yani bu flashlar bile kullanılmadı.
Yani flashlar zaten kullanılamadı. Dagi çok erken düştü. O çıkışlarda Quickshare'ı şimdi ona şimdi bakacak.
Şimdi kovalamayı.
Fola. Anti flash arkasını döndü. Entry gelmiş Fola'dan iki tane harika bir spray transfer gerçekten ama takım arkadaşından hiçbir katkı alamadı.
Oy.
Paz bu arada her şeyi duyuyor.
Oo.
Çok rahat pas. Bir tane kill'i bulduktan sonra minibüsün arkasına yerleşti. Dagi'yi de buldu. Quickshare'ı da yakaladı. Colors'ı da bulacak mı? on dokuz cana kadar düşürdü ama kill çıkmadı. Ve on beş on dört
Bir round uzaklıkta Intel E S L Türkiye iki bin
Demeye devam ediyor. Alt tünele doğru bir oyuncu indi ama pas Fola'nın sesini duyuyor. Headshot harika. Logic iki tane kill ondan gelmiş ve bitti. Sangal Esports.